Sevgili çocuklar, merhaba hepinize. Masal Kütüphanesi kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda birbirinden güzel videolar bulabilirsiniz. Beni destekleyip abone olmayı unutmayın. Bugünkü masalımızın adı Dikkatli Bıcırık. Bir varmış bir yokmuş. Tekir kedi Tırmık bir sabah ormanda gezmeye çıkmış. Yürürken eski bir ev görmüş. Daha sonra evde birilerinin yaşadığını anlamış. Bir çalının arkasından evi gözetlemeye başlamış. Az sonra evin önünde bir hareketlilik olduğunu görmüş. Eve girip çıkanlar Tırmık'ın ağzına layık farelerden başkası değilmiş. Tırmık doğruca evine gitmiş. Bütün gün evinde av malzemelerini hazırlamış. Fareler için kapanlar, tuzaklar hazırlamış. Yem olarak kullanacağı peynirleri tabaklara doldurmuş. Ertesi gün av malzemelerini yanına alarak yola çıkmış. Ev uzaktan görününce Tırmık duraklamış. Eve gizlice girmeliyim. Benim geldiğimi anlarlarsa bütün fareler kaçar diye düşünmüş. Düşündüğü gibi kimselere görünmeden eve girmiş. Fakat yanılıyormuş. Çünkü akıllı fare Bıcırık çok dikkatli ve temkinliymiş. Daha kapıdan adımını atar atmaz Tırmık'ı fark etmiş. Bu yaramaz kediye özel bir ders vermeliyiz demiş. Oyuncak fareyi kurup salonun ortasına salıvermişler. Tırmık oyuncak fareyi görünce saklandığı yerden çıkmış, şimşek hızıyla farenin üzerine atlamış. Atlamasıyla dişlerini oyuncak fareye geçirmesi bir olmuş. Tabi sonra olanlar olmuş. Tırmığın ağzından bir çatır çutur ses duyulmuş. Meğer oyuncak fare demirden yapılmış. Tırmık dişlerini hızla batırdığı için birkaç dişi kırılmış. Farelere hile yapayım derken kendi tuzağa düşmüş. Bu arada Bıcırık ve arkadaşları saklandıkları yerden başlarını çıkarmış. Kıkır kıkır gülüşüyorlarmış. Tırmık bu sesleri duyunca çok utanmış. Tıpkı o gün evine ağzındaki acı ile dönmüş Tırmık. Fakat farelere kızgınlığı bir kart daha artmış. Ertesi gün yeni bir planla farelerin evine gitmiş. Evin salonuna yatıp uyuma numarası yapmış. Fareler Tırmığın uyuduğunu sanmışlar. Fakat dikkatli bıcırık her zamanki gibi arkadaşlarını korumak istiyormuş. Bu bir tuzak. Dikkatli olun. Şimdi ben hileci kedinin planını boşa çıkarmayı bilirim demiş. Sonra da eline aldığı kocaman bir iğneyi var gücüyle tırmığın kuyruğuna batırmış. Tırmık can havliyle havaya fırlamış. Miau diye acı bir çığlık atmış. Ben farelerle değil bir orduyla savaşıyor olmalıyım. Buradan bir an önce kaçmalıyım demiş. Tırmık can havliyle evden kendini dışarı atmış. Fareler ise düşmanlarının kaçışını neşeyle seyretmişler. Birbirimizle olan ilişkilerimizde kötü niyetli olmamalıyız. Başkalarının hile yapmamalıyız. Karşımızdakilere dostça yaklaşmalıyız. Başkalarının hilelerine karşı dikkatli ve temkinli olmalıyız. Yoksa bizler de yaramaz kedi tırmığın durumuna düşeriz. Bugünkü masalımız da burada bitmiş. Hoşça kalın arkadaşlar.